Hepiniz hoş geldiniz bugün. Sıralı maçtayız. Ee, bizim takımdaki Hanzo isimli beyin yetmezliği yaşayan kişi orman salmadı. Kasıtlı olarak e, Hanzo kitledi. Yani akli dengesi yerinde olmadığı için yaptığını düşünüyorum. Ondan dolayı bir şey demeyeceğim. Yazık kafasına yani.
Şimdi bir de gösteriyoruz, T R sıralamasını gösteriyoruz Evren'e.
Hayır işte bunlar hayatı refleks olarak yaşıyor, anladın mı?
Salacak gibi yaptı.
Yeme içme bir de e, boşaltma yapıyorlar. Bunların herhangi başka bir refleksi yok. Bunlar düşünemez. Kafası çalışmaz. Bunlar sadece hayatı böyle yaşayabilir.
Tamam tamam.
Ekstra bir şey bekle öyle.
Direkt böyle girmeyelim.
Ekstra başka bir şey yapamaz bunlar.
Çok olumsuz başladık. Arkadaşlar çok olumsuz başladık. Bunu yapmamızın sebebi, Evren'in sinirlenmesinin sebebi önce gösterdi, X P gösterdi. Hani salacağım gibi yapıp Hanzo kilitledi. Hani başka bir şey de değil. O yüzden sinirlendi bu kadar.
Hayır ya. Akıl mantık yoksunluğundan başka hiçbir şey değil bu.
E, öyle zaten. Ama bunu videoya yansıtmayalım, boş ver.
Şu hareketlerine bak ya. Birazcık oynasın bak, ben ona buff salacak mıyım?
Em- eminim çok iyi oynayacaksın.
Görsün o çocuk. Biraz
Normalde bu video olmayacaktı. Kagura'yı Evren'e verecektim ben. O da yeni verecekti.
değiştiremedik.
Oranlarımız düşmesini değiştiremedik. Olmadı. O yüzden e, şu an oranları, oranım için çabalıyoruz galiba.
Evet, senin oranın düşmemesi lazım.
Adam.
Düşmeyecekti zaten.
Geliyorum aşağıya.
Bunun gibi hayvanlar yüzünden oyun şeyi zaten zevki diye bir şey kalmadı.
Ben onu donduracağım. Gel. Sen normal oyna.
Kesemeyiz ki bu çok. Şu an kaçabilir ikinci yeteneği.
Ben onu kaçtıktan sonra ben onu dondururum o zaman.
Neyse ikinci yeteneğini alalım madem önce bir.
Aa, Dyrroth geldi. Eyvah.
Tamam kaçarsın gel.
Kaçtım zaten.
Hiçbir şey yapamam.
Ultisini boşuna attı.
O ulti öyle atılmaz Dyrroth.
Ulti şey de var.
Bir dakika ben geleceğim şimdi oraya.
Kanka. Aa, benim ben görüş verdim ya.
Bir şey olmaz.
İnşallah görmemiştir. Çalıda.
Evet de büyük ihtimal, büyük ihtimal beni bu zıplatırsa direkt ölürüm.
Mid'e gitmem lazım da yalandan gitmiyorum. Ölmez. Hayır hayır ölmeyeceksin hayır.
Allah kahretmesin ya.
Ya,
Vallahi sinir. Ya of.
ya şunu alabilir miyim?
Al al al. Hiç bir şey olmaz al.
İzle şimdi.
İzliyorum. Çok iyiydi. Harika. Senin şu performansının yüzde birini hatta yüzde yarımını şu akıl mantık yoksun heriften de bekliyorum.
Rica ederim.
Yüzde yarımını yani anladın mı? Birini bile değil. Yarımını yapsak bitiririz zaten.
Ya orman burada gelmiyor. Neyse hadi ben prenim. Burada olduğum için belki gelmiyordur ama yine oyun başında yaptığı şey güzel değildi.
Şey, dedim ya bu adam hayata refleks, refleks olarak yaşar. Ekstra bir şey bekleyemezsin bu adamdan. Anca öyle yaşar.
Bu arada yorumlarda neden aşağıda takılıyorsun demeyin. Hem Evren benim prem hem de ben bu takıma karşı böyle oynamak zorunda değilim. Eyvah. En azından kaplumbağayı savunmaya çalışacağım şimdi.
Ya yapamadım. Araba çarptı. Geber lan. Heh, geber. Hayvan herif seni. Yok sana yardım falan. Öyle ölürsün.
Ya çok hızlı.
Adam olacaksın. Adam gibi pik atacaksın. Yoksa böyle geberirsin işte.
Ana araba çok tank şu an. Neden bu kadar tank?
Çıktım ben oradan ya. Hiçbir şey yapamadım.
Kanka şey günü
O adam artık Allah rahmet eylesin. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Güzel. Sen bir defol git buradan. Beni kesebileceğim falan zannediyorsan yanılıyorsun.
temkinli oyna, yardıma geleceğim sana şimdi.
Ben adamı şimdi keseceğim.
Araba burada.
O kadar az olduğuna bakmayın, onu keserim ben şimdi.
Eyvah. Bunlar ne yapıyor ya? Çalıda mı bu? Bunun ormanını basacak. Yardım etmeyeceğim ben ona. Geleyim mi kanka oraya?
Kanka gel, ben bunu kesemeyeceğim.
Halleder misin? Tamam geliyorum. Ama uzaktayım, dikkat et.
Zıplatacak şimdi beni.
Sadece dayan orada azıcık. Azıcık dayan. Ultim de var.
Tamam. Heh.
Harikasın.
Geber hadi. Heh, hadi.
Ultim, diğer ultim yoktu. Ama iyi oldu, sende kaldı.
Taşlaştır ba- Taşlaştır bastım ben de. Evet, bir iki Hanzo oynuyor adam.
Güzel.
Mübarek nesin?
Ben de Yin'in Yin'in şeyi de var. Dur emojisi atacağım.
Ben de şey gitmiş.
Ne?
Baş emoji gitti zannettim.
Aa.
Buradaymış pardon.
Ay, korkuttun beni. Biraz Guinevere bana sinirlenmiş olabilir.
O da çok kuduracak. Gelsin de bir daha keselim onu. üç.
Bir yukarıya gidiyorum kanka. Gidemiyorum. Ölüyordum. Öldürüyordu beni. Dairot. Ops.
Aha ölmemiş ya bu adam.
Neyse. Can çalayım. Şey, e, kanka. Hadi kesersin.
Keseceğim de. Heh,
Helal be. Kaç ama araba geliyor. Kaç çabuk kaç.
kafasına bir vurdum. Hala ayağa kalkamadı.
Helal be.
Osmanlı tokadı.
<laughs>
Ha, beni kesebileceğim falan mı zannediyorsun Dairot?
Kaşınıyorum gel de kaşıyor. Aa!
<laughs> Şimdi aynı şeyi ona da yapacağız. Onu da kaşıyacağız.
Geliyorum aşağı kanka.
Gel kaşıyalım şunları.
Mino mino shimava.
Geber be.
Aha baka.
Uçuyor. Büyük ihtimal Guinevere var.
Burada yok. Ha geldi.
Nerede?
Bilmiyorum. Ama geldiğini gördüm.
Ah Guinevere kimsesiz çocuğum ya.
Kimi aldın?
Ne oldu? Öldün mü sen?
Kestim. Araba oldu. O duvara çarptı kanka.
Ne olursa olsun.
Aa.
Aa yine mi ölmedi o Guinevere? Kanka Guinevere yine ölmedi.
<gasps>
Guinevere ölmedi. Nasıl ölmüyor bu adam ya? İkidir ölmeyen kaçıyor.
Gelme bana.
Minsittar'ın işte max işlevi bu.
Ah be çocuğu ama şimdi haksızlık etmeyin. dört, üç kişi daldı.
Doğru. Her şeyin, her şeyin sonuçlusu bu. Şey sorumlusu bu akıl mantık yoksunu Hanzo. Kimseyi suçlayamam bu takımda.
Neyse taşısın maçı. Başka bir şey istemiyorum.
Yani taşımak zorunda zaten en başında. Taşıyacak. Orman alacak taşıyacak. Onun hiçbir başka seçeneği yok. Oynamak zorunda. Başka bir seçenek sunmadık çünkü. Yapacak.
Bu kadar egoistiyiz arkadaşlar. Evren şaka yapıyor. <laughs> Şey, yo şaka yapmıyor.
Hayır bak bu kadar basit bak. Yapı eğer onu alıyorsa oynayacak abi, başka hiçbir seçeneği yok ya. Ben hiç bir alakam olmayan karakteri oynuyorum şu anda. Sırf bu herif yüzünden.
Ana gelmişler.
Kanka oraya gelemiyorum çünkü ultim yok. Kaçabilir misin? Kaçtın zaten.
Kaçtım kaçtım.
İnşallah Hanzo ölür geberir.
<laughs> Kendi kendine öldü ha.
Helal be sana ya. Helal olsun.
Etrafımda döndü. Bir şey yapmadım ki.
<laughs> Çok iyi.
Öldü ha. Oha ama. <coughs> Ölmüyor adam. Mino mino shimawa.
Neredesin?
Yettai pırı pırı.
Uf, aynen kanka bak kaçtın geldim. Bak bakalım bir kontrol et.
Favori şarkınız nedir arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. Benim Luffy'nin şarkısı.
Luffy'nin türküsü.
Puru puru türküsü.
Türkü gibi bir şey veriyor aynı.
Evet, o vibe'ı veriyor. Kanka peşinde Dairot var.
Ya ben buraya kill çalmak için gelmiştim.
Evet, hala peşinizde.
Benim gebersin bu adam, yardım etmeyeceğim.
Ay, puru puru. Güzel.
Neyse Hanzo'ya yardım etmeyecektim. İşte sana saldırıyorsun saldırdım.
Ultim multim yok. Haberin olsun.
Çok yani düşündüğümden fazla hasar aldım. Bana bir tane ver.
Hmm, bunların canı fazla. Dilek feneri mi alsam?
Fani zaman. Ben fani zaman aldım. Alıyorum daha doğrusu.
Ah! Kanka kaç.
Yapacak bir şey yok.
Kaç.
Ben bunu ultimi alacağım.
Ama dondurmuştum kaçtı. yedi saniye daha dayan. Ultim geliyor. beş, dört, üç, iki.
Aa bir şey diyeyim bu arada ultimi almasaydım ölecektim. Allah'tan almışım kaçtım.
Heh, iyi kaçtıysan güzel.
Kaçtım kaçtım.
Guinevere'ı zorlayalım. Gel ben de dönüyorum şimdi.
Hep Guinevere mi kaçtı bu kadar can?
İkinci ultim.
Öldü mü? İnşallah ölmüştür Hanzo. Ölmemiş. Defol lan, sana farm da yok.
Bitti pırı pırı.
Enayi ormanı. Eyvah araba çarptı.
Hepsi burada. Hepsi şu küçük çalıda. D yani. Değilmiş artık.
Beni zıplattı, ultimi bozdu benim.
Dört kişiler, ben oraya girmem.
Galiba bende Kagura olmadığı için biz seninle karakterleri değiştiremedik.
Öyle mi?
Galiba. Emin değilim ama ben öyle düşünüyorum. Başka bir açıklaması olamaz çünkü ya.
Geri çekil çocuğum olmaz.
Hayır. Kanka bırak Lord'u kendileri alsınlar. Sen
Ben şu an Luffy'nin şarkısını arıyordum da bulamadım.
olsun.
Araba geliyor.
Geliyorum ben de oraya. Zaten beni zıplatan Guinevere. Aynen. Bir yiyeyim seni gel. Sen bu aşağı tutmaya gelirsin. Gelmedi.
Hadi kanka öldür onu.
Geber.
Hoşuma gider onu.
Sen işine. Ver bakayım.
Ölmek istemiyorum. Kaçtım.
Ben de aynı şekilde. Hadi gidelim buradan.
Bir de burada Zevir olacaktı karşıda. Böyle emoji atarken öldürecekti bizi. Çok komik olurdu.
<laughs> Evet. Olsun. Yaşamak da güzelmiş.
Doğru.
Bak yürüyebiliyoruz. Elimiz ayağımız tutuyor şu anda.
Evet. Mina mina. Aa, ezan okunuyor.
Oyun.
Ezan okumasa şarkı söyleyecektim ya.
Bu kadar mıydı ya?
Olsun, kapakta Itadori de çok güzel duruyor.
Bir maç girdik, onda da global karakter kasıyoruz, onu alamadım.
Olsun. Orman salmayan rakibi zorbaladık. <laughs> Attım.
<chuckles> O da olabilir aslında.
Neyse. Ya ben iyi oynamıştım.
Olabilir.
Neden en kötü ben oynamışım gibi gözüküyor?
Bir dakika, bir şeylere girdi.
Ayıp.
Sen kötü değildin ki. Hanzo hak etmedi bu arada. Aynen kanka zaten.
Neyse, taşımak zorundaydı zaten.
Evet. Kanka kapanış.
Aha doğru. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz çünkü bedava. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.